Kendininkini atsana.
Ve dijital bağımlılıkla mücadele kapsamında Siberay Projesi eğitim programına hoş geldiniz. Dijital bağımlılıkla mücadele kapsamında Siberay Projesi sunumunun polis memuru Derya İlen tarafından yapılması.
Yaşadığımız kentlerde yeni ve çok çeşitli suç türleriyle karşı karşıyayız. Var olan suç türlerinin de doğaları değişmiştir. Suçun kentlerdeki gelişimini engellemek için bizim de kendi araç ve süreçlerimizi, yöntemlerimizi gözden geçirmemiz, gerekiyorsa değiştirmemiz veya yenilerini eklememiz gerekmektedir. Karşı karşıya kaldığımız risk ve tehditlerin doğasına uygun yeni araç ve yöntemler belirlemek zorundayız. İşte En İyi Narkotik Polisi Anne projesi böyle bir arayışın ve anlayışın ürünüdür. Genel olarak bağımlılıkla, özelde de narkotik suçlarla mücadelede annelerimiz ve kadınlarımız yine en büyük kozlarımız olacak. Çünkü bu mücadele çok çetin ve büyük fedakarlık gerektiriyor. Çünkü varlığını bir başkasının varlığına, ailesine, çocuklarına bu denli adayabilen başka bir varlık yok. Saygıdeğer hanımefendiler, ilk yüksek katılımlı toplantısını yaptığımız bu En İyi Narkotik Polisi Anne projesi yıl içerisinde belki daha küçük gruplarla ama sürekli olarak devam edecek.
Sizin de katkılarınızla bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Burada size bu akşam vereceğim bilgiler dahilinde uyuşturucu madde nedir, etkileri nelerdir, görselleri ve kullanım türleri, bunları göstereceğim. Uyuşturucu madde nedir? Uyuşturucu madde psikoloji, ekonomik olarak çöküntüler yaşatan, yasa dışı yollarla üretilmesi, satılması, taşınması, depolanması, kullanması, özendirilmesi yasak olan maddelere biz uyuşturucu madde diyoruz.
Ailevi sorunlar, psikolojik sorunlar, eğlence amaçlı olmak üzere başlıca başlama nedenleri. Ama bir korku da var. Yani maddeyle bir genç, bir insan tanışırken bir merak ve korkuyla beraber bir kereden bir şey olmaz dediği anda adımını atmış sayılmaktadır.